Herkese merhaba. Çok farklı bir çalışmayla yine beraberiz. Haytap Hayvan Hakları Federasyonu'nun eğitim çalışmalarından birisi daha rakamlarla boyuyorum veya diğer bir ismiyle sayılarla boyuyorum sizlerle birlikte. Burada 9 tane farklı çalışma yaptık. Bunları tek tek size şöyle göstereyim. Tavşan, bir at var. Pegasus diyorum ben buna. Maymun, T-Rex veya dinozor diye de isimlendiririz. Balina, ayı, at, aslan ve arı. Bu çalışmaları Photoshop üzerinde biz denetledik. Ayarladım ben. Burada renkli kısım var. Yine bu bölümlerde de renklerin sayılarını da ekleyeceğim. Sizlerdeki versiyonlarda öyle olacak. Bir de bu çalışmaları boyamak için iki farklı boya tercih ettim. Büyük çocuklarımız için yağlı boyaya da hazırlık aşaması için Faber-Castell 12'li guaj boya veya küçük çocuklarımız için 4-6 yaş içinde yine Faber-Castell 12'li keçeli kalem, hangisini tercih etmek isterseniz siz bilirsiniz. Keçeli kalem tercih ederseniz buradaki küçük noktaları daha rahat boyayabilir çocuklarımız. Çünkü biraz daha profesyonellik isteyebiliyor. Şu fırçalarla şuraları boyamak biraz zor olabilir. Yani bunlar aslında yağlı boya hazırlık çalışmasıdır bu sayılarla boyama olayı. Ben bunları çocuklarımıza indirgemeye çalıştım. Çünkü anaokulu ve o seviyedeki çocuklarımız bu çalışmalara biraz kırsal kesimde özellikle zor ulaşıyor. Maliyetli şeyler, 80-100 TL gibi bir maliyetleri oluyor. Biz bunları A4'e indirgedik ve işte 10-15 TL'lik bir boya setiyle bunları boyayarak hayvan sevgilerini aşılamaya çalıştık. Bu çalışmaların tamamını yine açıklamalar bölümünde linklerini koyacağım. Oradan indirip çıktılarını da alabilirsiniz. Bunu da burada belirteyim ayrıca. Şimdi ilk yapacağınız şey kartonmaske.com'a giriyorsunuz ve karton maskelerden de indirebilirsiniz. Ancak bu çalışmaları yapmak istiyorsanız bu çalışmaların olduğu bölüme gelin ve oradan bu istediğiniz çalışmayı indirin. Yine kırtasiyeye gideceksiniz. Hangi boyayla yapacaksanız ikisinden birini tercih edeceksiniz ve benim yapmış olduğum gibi şu şekilde sayılar vereceksiniz. Ben buraya bant yapıştırdım, kağıt bant ve sayıları bu şekilde yazdım. Ancak size göndereceğim ürünlerde şurada da çalışmalar olacak. Yine burada renkleri falan ayarlayacağım. Şimdi yapamadım. Bir de yine guaj boyada da bu kısma şu şekilde rakamlar verdim. Sizler de bu şekilde rakamları verirseniz daha rahat boyayabilirsiniz. Ayrıca da bir asetat kalemi ile yine bu boyanın üzerine bu şekilde de sayılar verebilirsiniz.
Sayılarını verdiğimiz boyaları çocuklarımızla buluşturuyoruz ve istediğimiz hemen ilk çalışmadan çizmeye başlıyoruz. Şurada da çocuklarımıza yardımcı olsun diye renkli bir halini koyduk. Buradan da bakın burada sayılar var. Hangi sayı? Mesela buraya 1 demişiz. İşte bu 1 numaralı yere neyle boyayacak? Hemen buradan bakıyorsunuz. Oradan bunları boyuyorsunuz. Öyle şekilleri var. İşte şurada 1 yazıyor mesela. 1 numaramız neyse onunla boyuyorsunuz. Keçeli kalemle boyayacaksanız 1 numara gri boyamaya da bilirsiniz. Aslında 1 numara beyazdır. Size kalmış. Guaj boyada bir beyaz numara. Beyaz boya. Aslında 1 numara beyazdır. Bu da mecburen öyle yaptık. Keçeli kalemde beyaz olmadığı için ya gri ile boyayın ya da boş bırakın. Zaten kağıtın rengi beyaz. Burada da mesela havuça geldik. İşte 9 numara diyor mesela havuçun şekli. 9 numara, hemen geliyorsunuz. 9 numara şu yeşilmiş mesela. Açık yeşil, koyu yeşil var. Koyu yeşil. Hemen burayı koyu yeşille çocuklarımız boyuyor. Rengarenk bir çalışmayla çocuklarda yine bir empati duygusunu benimsetmeye çalıştığımız ve el becerisini de geliştirmeye çalıştığımız güzel bir eğitim çalışmamız oldu. Yine kartonmaske.com'daki diğer çalışmalarda tercih ederseniz seviniriz. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Bunlar bizler için çok değerli. Yeni çalışmalarımızı da takip etmek için abone olun ve gerçekten takipte kalın.